Baro başkanlığı seçimi olacak. E, tabii mevcut başkan var. Bir de siz e, aday oldunuz. Neler söyleyeceksiniz bu konuda çalışmalarla?
Evet, bu dönemki seçimde biz de aday olmayı planladık. <clears throat> Aday olduk. İşte baro olarak hizmetimizi vatandaşımıza daha çok baronun varlığını hissettirmek istiyoruz, Zonguldak Barosu'nun. Özellikle hak arama yönündeki vatandaşımızın çabalarını baro olarak kolaylaştırmak. Yani her safhada baronun varlığını hissettirebilmek, çevre olsun, imar olsun, başka alanlar olsun, adli yardım olsun, bütün alanlarda Zonguldak Barosu'nu ön plana çıkarmayı hedefliyoruz. Amacımız o. Aday olma amacımız da o. Aynı zamanda avukat mensuplarımızın, özellikle genç avukat mensuplarımızın sorunlarla uğraşmak, onları daha refah durumu olarak iyi bir noktaya getirebilmek için ne gerekiyorsa onu yapmak düşünüyoruz, planlıyoruz.
Hı. Ben de bir şey var ya tam.